Evet değerli Taha Emlak izleyiciler, sevgili YouTube takipçilerim. Neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz. Gönen'deyiz. Körpeağaç Mahallesi'ndeyiz. 2068 metrekarelik bir evin çekimine geldik. Evin önünde çok güzel bir erik vardı. Eriklere daldık.
Şöyle göstereyim. Oh maşallah.
Dallar kırılıyor. Bu sene meyve bereketli. Biz bayağı meyve yiyeceğiz yani bu sene. Elektriği suyu bağlı. 2068 metrekare 3'e de bölünüyor. 3 tane arsa çıkıyor. Birinde ev kalıyor, 2 tane arsa çıkıyor. Kendi kuyusu var. Şimdi bu yerin çekimine başlıyoruz.
1, 2, 3 arkadaş da alabilir.
Önce size şöyle bir bahçeyi tanıtayım. Bakın üzümler dökülüyor, kırılıyor artık. Yine yukarıda bir erik var. Burada suyu falan var, saati var. Hiçbir sıkıntı yok. Ev tadilat istiyor. İstiyorsanız da bu şekilde de bir bakımla oturursunuz ama bayağı bir eski. Bakın hemen sağda bir oda var. Yine ikinci oda var burada. Tavanlar bu şekilde. Burası hol, caddeye bakan tarafı.
Burada bir oda var yine. Burada küçük bir tuvalet var. Tuvalet ve banyo. Burada da mutfak var. Mutfak ve tuvalet banyo bir elden geçirilmesi lazım. Bir boya badan olması lazım. İstiyorsanız kapıyı çerçeveyi değiştirebilirsiniz. Ama bir geleyim, oturayım, deneyim derseniz de bu şekilde de çok, yani mutfağı, tuvaleti düzelterek oturabilirsiniz. Şöyle bakın, kuş nereye yuva yapıyor? Ay yavrular orada bekliyor. Ay, ağızlar açık. Bakın arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, güneş de vurmuş ama burayı nasıl yapılır? Ay, ay, Allah'ım Allah'ın hikmetine. Bakın arkadaşlar. Yavrular canlı. 3-4 tane yavru var. Burada bir samanlık var. Bahçe bu şekilde bakınız. Çok geniş bir bahçesi var. Tek kişi de alabilir ama 3 arsada yapabilirsiniz burayı. 2 arsada yapabilirsiniz. Bakın bu erik de yerimize ait. Her taraf erik. Dökülüyor dallar, kırılıyor. Yine burada bir erik var. Sınırlarımız zaten erikten, taştan bakın. Ta oraya kadar gidiyor yerimiz. 2068 metre. Hemen burada bir tane su kuyusu var. Tulumba falan var. Kenarda incir ağaçları var. Yol oradan yolu var. Bir de caddeden yolu var. Bu dutlar falan yerimize ait. Bayağı da büyükmüş arsa.
Tam sınırımız buraya kadar geliyor arkadaşlar. Buradan baktığınız zaman evin orası. Körpeağaç Mahallesi Gönen'e 20 kilometre, Bandırma'ya 30 kilometre mesafede, denize 10 kilometre mesafede güzel bir konumda. Her tarafta erik var. Bakın arkadaşlar, bu erik de yerimize ait. Bu daha değişik bir erikmiş. Burada da kuş yuva yapmış ama bu dağılmış. Bazı bunu burada çok güzel rüzgar esintisi var bu bölgede. Denizden bir rüzgar geliyor buraya. Gönen'e 20 kilometre mesafede 2068 metrekare dümdüz bir arazi. İmarlı. 2 kat %40 imarlı. Yani 3 arsada yapabilirsiniz, 2 arsada yapabilirsiniz. Tek arkadaş da alabilir burayı. Bu dut, burada da dut var. İşte erikler var, dutlar var. İçerisinde meyveler var. Bir kısmını biraz daha meyve ekersiniz. Hemen burası da yan taraftaki yol. Köyün altyapısı falan bitmiş. Körpeağaç köyünün. Buranın ulaşım sorunu yok. Aracı falan var Gönen'e. Burada Havutça, Körpeağaç, Bostancı ve Alaaddin köyleri aynı yol güzergahında olduğu için bu bölgenin aracı, arabası var yani. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim. Buraya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz. Bakın kuyuda su var. Şu an buraya bir şöyle küçük bir buradaki taşlardan atacağım. Yani su var. Su sorunu yok. Hemen burada tulumbası var. Tulumbaya suyu şey yaparsanız yani suyu var kendi bahçemizin. Ayrıca şebeke suyu da bağlı. Şu bahçeye kavun, karpuz, domatesinizi, biberinizi, salçalık biberinizi ekin. Burası bir insanı rahatlıkla görür. Evin bak çatısı membran yapmışlar. Çatısı falan sağlam. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yorum atmayı unutmayınız. Bize verdiğiniz destekler için teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Burada da daha önce bir taş yapı varmış demek ki. Ama şu anda bir şey yok. Bakın.